Başkanım hoş geldin.
İnşallah. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hayırlı olsun. Hepinize inşallah.
Rabbim daha güzel temeller atar.
Merhaba. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanlarımız, mahalle temsilcilerimiz ve Manca Mahallesi'nin çok değerli sakinleri. Burada bugün bir gençlik merkezinin temelini atacağız. Yaklaşık 800 metrekare kapalı alanı olan, içerisinde spor salonunun, taziye evinin, üst katta da bilgi evinin yer aldığı bir kompleks. Burada tabii yer konusunda Sayın Özşimşek ailesinin bize hibeleri var. Onlara teşekkür ediyoruz huzurlarınızda. Geri kalan kısmı da belediye olarak biz aldık ve burada Manca Mahallesi'nin yıllardır süre gelen o sıkıntısı giderilmiş oluyor. Bugün bu inşaatın başlamasını hep beraber yapacağız. Rabbim hayırlı hizmetlere hep bizleri vesile kılsın. Sizlerle beraber, Büyükşehir'le beraber, diğer ilçe belediye başkanlarımızla beraber bu çıktığımız hizmet yolunda halkımızı memnun edecek daha nice faaliyetlere diyorum.
Başkanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, bugün Eyyübiye ilçemizin Manca Mahallesi'ndeyiz. Ben önce bu projede emeği geçen ilçe belediye başkanımızın şahsında tüm ekibe teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Allah razı olsun, sağ olsun. Yer bağışı da var. Duyarlı insanlara bizim ihtiyaçlarımız var. Bugün burada yapılacak olan bilgi evinde bu mahallenin çocukları faydalanacak. Gençleri faydalanacak. Yine yapılacak olan spor salonunda bu mahallenin gençleri bu spor salonunu kullanacak. Taziye evi de çok amaçlı salon olarak tüm mahallelerin hizmetine sunulacak. Bu projelere bizim ihtiyacımız var. Ben teşekkür ediyorum. Eyyübiye Belediyesi sağ olsun bu projeyi gerçekleştiriyor, hayata geçiriyoruz. Biz de bugün o vesileyle buradayız tüm belediye başkanı arkadaşlarla birlikte. Merkez ilçe belediye başkanı arkadaşlarımız, kırsaldaki ilçe belediye başkanı arkadaşlarımız birlik ve beraberlik içerisinde halkımız için elimizden geleni yapıyoruz. Bu bir planlama sürecidir. Bu bir kaynak sürecidir. Bu bir çözüm sürecidir.
Bunun için gerçekten zamana ihtiyacımızın olduğunu belirtmek istiyorum. Ama güzel hizmetler oluyor. Gerçekten yerel yönetim olarak belediyecilik anlamında Şanlıurfa'da müthiş hizmetler oluyor. Bu da kamuoyunun takdirinedir. Sabırlı olsunlar. Allah'ın izniyle bu kadro inşallah bunun üstesinde fazlasıyla gelecektir diye düşünüyorum. Ben tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Rabbim hayırlı uğurlu etsin. Tekrar tüm halkımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun. Mahallenin yapısı bakalım, kanun lazım. Kanun çıkaracak. Tek başına iktidar yapın. İktidar olmasa kanun çıkaramazsın. Bakanlar söz. Hemen bu köşede boşluk var, oraya bir bakalım. Şurası var ya. Soğan bitiminde.